Kervancı Suite, Kervancı Premium, Kervancı Residence. Detaylı bilgi için web sitemizi ve Facebook sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Kervancı İnşaat, geleceğe yapılan yatırım.
Ayrıca bu hafta biliyorsunuz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bir gerçeği de ifade etmek gerekirse Türkiye'de bulunan birçok yerel yönetimlerde orantı bakımından belki en yüksek kadın meclis üyelerimizin bulunduğu bir mecliste görev yapmaktayız. Ben bu vesileyle başta hem kadın meclis üyelerimizi hem belediyemizde çalışan bayan müdürlerimizi ve memurlarımızın da bu Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ayrıca on sekiz iki iki bin on dört tarihinde askıya çıkarılan bir bölü bin ölçekli ve yüzde ilave uygulama imar planı ve plan notlarının üç iki üç maddesini değiştirme talebi, öneri değişiklik maddesi ve değişiklik gerekçeleri ekte sunulmuştur. Mevcut hali ticaret alanları bir bölü bin ölçekli uygulama imar planlarında konut artı ticaret olarak düzenlenmiş olup istendiğinde zemin kat ticaret olmak koşuluyla tamamı konut veya tamamı ticaret yapılabilir. Ayrık nizam yapılarda tek katlı yapı yapılabilir. Değiştirilmesi talebi ticaret alanlarında bir bölü bin ölçekli uygulama imar planlarında konut artı ticaret olarak düzenlenmiş olup istendiğinde tamamı konut ve tamamı ticaret yapılabilir. Ayrık nizam yapılarda tek katlı ticari yapı yapılabilir. Değişiklik gerekçesi üç iki üç üçüncü maddesi mevcut haliyle iki bin sekiz yılından itibaren kazanılmış müktesep hakları yok etmektedir. Araç yolu bile olmayan yedi metrelik imar yollarda cepheli parseller zemin katta dükkan yapılması zorunluluğunun getirilmesi mevcut kent dokusunu bozmak anlamına gelecektir. Bitişik nizam tarzı yapılanmanın neredeyse, neredeyse yüzde yetmiş seksen oranında tamamlanmıştır. Bu nedenle zemin katlarında konut yapılan ada cephelerinde kalan diğer parsel veya parsellerde zemin katta ticaret koşulunun getirilmesi doğru olmayacaktır diye bir dilekçe var. Evet. Bir şey mi söyleyeceksin Mustafa?
Başkanım, bunun biz e, gündeme alınıp komisyona havale edilmesini talep ediyoruz.
E ben zaten direkt bunu komisyona havale edeyim yani. Bunu direkt imar komisyonuna havalesini gündeme alalım. Direkt şimdiden oylayalım. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Geçmiş bir tane daha var. Meclis toplantısı soru önergesiyle sorduğumuz kapalı pazar yeri kura çekimi Şubat ayı içerisinde yapılacağı söylemiştiniz. Ancak kura çekimi yapılmadığını öğrenmiş bulunmaktayız. Kapalı pazar yeri kura çekimi neden ertelenmiştir? Kapalı pazar yeri ne zaman açılacaktır? Açılışının bu kadar uzun sürmesinin sebepleri nelerdir? Pazarcı esnafına yer dağıtımında adil bir uygulama istiyoruz. Esnafın bu konudaki endişelerinden dolayı şikayet almaktayız.
Naim abi.
Zaten bu endişe ve şikayetlerden dolayı ertelenmiştir. Olay şöyle olmuştur. İlk önce kuraya girecek kişiler ilan edilmiştir. Bu ilan çerçevesinde e, bazı itirazlar olmuştur. İlan yapılırken kura çekimi tarihi de belirtilmiştir. Fakat e, bir itirazlar söz konusu olunca bu itiraz edenlerden bazılarına tekrar bir hak verilmiştir. E, bunun üzerine şimdi tekrar ikinci bir liste hazırlanıp bu ikinci liste askıya çıkarılıp ondan sonra kura çekimine gidecektir. Yani bu konuda kimse endişe etmesin. O bakımdan. Evet.